Elazığ Fırat Anaokulu tarafından düzenlenen Okul Öncesinde Beslenme adlı semineri yardımcı doçent doktor Bircan Ulaş verdi.
Şimdi e, bu beslenmeyle ilgili size iki tane çocuk resmi göstermek istiyorum. Bir bakın. Burada iki tane yemek yiyen, sizin yaşlarınızda beş altı yaşlarında çocuklar var. Ne yapıyorlar? Evet, ne yapıyor? Süt mü içiyor? Yemek yiyorlar. Evet. Hangisi sizce sağlıklı besleniyor?
Anaokulu öğrencilerinin sağlıklı beslenmeleri açısından seminerin oldukça verimli geçtiğini belirten Anaokulu Müdürü Nevin Demir, çalışmaların devam edeceğini söyledi.
Okulumuz Fırat Anaokulu olarak e, Beslenme Dostu Projesi adı altında Bircan Ulaş hocamızdan, yardımcı doçent doktor Bircan Ulaş hocamızdan çocuklarımıza küçük bir seminer düzenledik. E, bundan dolayı Bircan Ulaş hocamıza teşekkür ediyoruz. E, verimli olduğumuzu düşünüyoruz. Çocuklarımızın doğru beslenme, sağlıklı yaşam adı altında, hareketli yaşam adı altında çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Çocuklara seminer veren yardımcı doçent doktor Bircan Ulaş ise okul öncesi beslenmenin çok önemli olduğunu belirtti.
Ee, okul öncesi dönemdeki beslenmenin önemini özellikle e, vurgulamaya e, gayret göstererek e, güzel bir eğitim semineri geçirdik. E, ben çocuklar için faydalı olacağını düşünüyorum ve özellikle okul yönetimi, müdür, müdür yardımcıları ve değerli hocalarının da bu konudaki hassasiyeti ve ilgisi için ben teşekkür ederim. E, umarım çocuklarımız da keyif almıştır. E, ben de çok büyük mutlulukla e, buradan ayrılacağımı söylemek isterim.